27 Ekim'de veyahut 10 Ağustos'ta olan depremde hasar gördü evlerimiz, ahırlarımız ve büyükşehir elemanları gelip bizim hayvanlarımızın ihtiyacı olan yemleri karşıladılar. Allah razı olsun.
Hiçbir talep etmeden bize bu yem desteğini gönderdikleri için onlara sonsuz teşekkürler ediyorum. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Bizi dar günümüzde yalnız bırakmadı. Var olsunlar, sağ olsunlar. Dar günümüz yanımızdalar. Biz de her zaman onların yanındayız. Sonsuz teşekkürler.
Depremden etkilenmiştik. 2-3 defa büyükşehir elemanları geldi. Hasarımızı sordu. İhtiyacınız var mı dediler. Biz de dedik yem ihtiyacımız var. Allah razı olsun, yemimiz de geldi. Çok memnun olduk. Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Çok memnun olduk.
Ahmet Akın'a bu destek için çok teşekkür ederim.